Burası Tinos Adası'ndaki e, favori tavernam San to Alati. E, Beş porsiyon ısmarladık, göstereceğim yemekleri. İlk porsiyon Tinos'un ünlü ve hakikaten çok iyi e, enginarı, gördüğünüz gibi e, limon zeytinyağı. İkinci ısmarladım. Gördüğünüz gibi kabak çiçeği fırında yapmışlar. İçinde beyaz peynir ve buranın çok güzel bir taze peynirleri var o. E, domates ve sarımsakla. Gayet basit. Üçüncü yemeğim bunun e, buranın e, signature yemeklerinden. Artık ülkemde şey bulamıyorum, çiroz. Bu gerçek çiroz. Çünkü şeyden yapılmış, e, e, şu anda bizde artık e, olmayan uskumru. Gerçek uskumrudan patates salatası, dereotu, zeytinyağı ve soğanla birlikte nasıl hazırlandığını da göstereceğim, nasıl yediğimizi. Gördüğünüz gibi bu çirozu böyle yiyorsunuz. İnce küçük parçalara bölüp karıştıracaksınız patatesle. Dördüncü yemeğimiz yine signature burada. Olağanüstü bir ahtapot yahni yapıyorlar. Böyle hafif tatlı bir şarap sosu, egzotik baharatlar ve yemin edebilirim söylemiyor ama şey var bunda, üzüm pekmezi de var azıcık. Ee, çok iyi bir, buraya yani gördüğünüz gibi şeyini de bırakmışlar, e, vantuzunu, olağanüstü bir ahtapot bu. Ee, içtiğimiz şarap da gayet uygun fiyata. Ee, şeyden geliyor, Mount Olympus'tan gelen Orange Wine, Ritinitis üzümünden. Çok iyi şey, Vasilis tavsiye etti. Çünkü böyle hani insanı mutlu eden bir şarap, fazla maserasyon yapmamışlar. Aynı zamanda şey gibi, e, Retsina gibi, çünkü e, şeyde çam ağacında yıllanmış. O yüzden böyle çok iştah açıcı, hafif böyle limon, portakal çiçeği falan kokulu. Gayet dengeli, e, tam ideal bu yemeklerle yaz şarabı. Son porsiyonumuzda sardalye, bu kemiği alınmış e, domates, zeytinyağı, sarımsak ve yeşillikler, kapari. E, olağanüstü e, sardalyeleri geçen gelişimizde mangalda yedik. Onun üstünde de kapari, zeytinyağı ve limon vardı. Bu bakın rakıyla gidebilir, şeyde çiroz da rakıyla gidebilir. Bu harika yemeği tabii ki peynirle noktalıyoruz. Tatlı bence gereksiz bir şey. Peynirle bitirmek sofistike kültürlerde var. Bizim kültür gibi tabii. Bizim kültürde de var peynirle bitirirsiniz yemeği.
Adanın çok iyi peynirleri var. Bunlar kendileri yapıyor. Dört farklı peynir. Hepsi tam yağlı inek sütünden. İlki taze bir peynir. Petromino gibi bir adı var. Taş arasına e, koyuyorlar. E, şey çuvalı orada e, ezilerek yapılıyor. İkincisi Kopaniste. Üçüncüsü Gravyar. Sonuncusu da çok özel bir peynir. Bal kabağı içinde yapılıyor. İtalyan Castelmagno, e, biraz Stilton Roquefort e, tipi bir peynir. E, Kariki onun da adı.